Başakşehir Belediyesi 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 100. yıl dönümünde Zafer Kampı ve İzcilik Yürüyüşü etkinliği düzenledi. Binlerce izci ve Başakşehirli'nin katıldığı etkinlikte izcilik faaliyetleri, kortej yürüyüşü, söyleşi ve müzik dinletileri gerçekleştirildi.
Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin 100. yıl dönümü tüm yurtta olduğu gibi İstanbul Başakşehir'de de coşkuyla kutlandı.
Bugün çok anlamlı bir gün, 30 Ağustos Zafer Bayramı. Biz de bu Zafer Bayramı'nda farklı bir konseptle Zafer Bayramımızı kutlamak istedik. Bugün Millet Bahçesi'nde bu güzel alanı izcilerimizle birlikte kurduk.
Başakşehir Belediyesi Büyük Zafer'in coşkusunu ilçenin dört bir yanına yaydı. Etkinlikler kapsamında Başakşehir Millet Bahçesi Zafer Kampı ve İzcilik Yürüyüşü'ne ev sahipliği yaptı.
Çeşitli aktivitelerin olduğu, çeşitli oyunların olduğu, izcilik kampında çocuklara verilen eğitimlerin burada fiilen vatandaşlarımıza da gösterildiği muhteşem bir mekan oldu. Buradan sesleniyorum. Koşun koşun gelin. Harika bir alan. Anlamlı bir gün. Bugün 30 Ağustos Zafer Kampımızda sizleri ağırlamak istiyoruz. Her biriniz izci olabilirsiniz. Yeter ki Başakşehir'e gelin diyoruz.
2250 izcinin katıldığı kampa ilçe sakinleri de yoğun ilgi gösterdi. Başakşehir Millet Bahçesi'ndeki gölün etrafına hilal şeklinde kurulan çadırlarda Başakşehirliler gün boyunca çeşitli faaliyetler gerçekleştirdi.
Bu güzel etkinlik alanında izcilik eğitimleriyle birlikte anolarda çeşitli kamp faaliyetleri için çocuklara da farklı farklı etkinlikler yaptırıyoruz. Sadece izci olmak zorunda değilsiniz. Farklı etkinlikler için izci olmayan tüm gençlerimizi, çocuklarımızı da bu alana bekliyoruz.
Daha önce kampa gelen var mı?